Çin'in Xi'an kenti son günlerde Kovid on dokuz salgınının yeniden canlanmasına tanık oluyor. Kovid on dokuz hastalarının tedavisine geleneksel Çin tıbbı da dahil edildi. Xi'an Geleneksel Çin Tıbbı Hastanesi'nde doktor, Xi'an Geleneksel Çin Tıbbı Hastanesi salgının patlak vermesinden beri öncelikli gruplar için seksen binden fazla kaynatılarak içilen bitkisel öz paketi hazırladı. Kovid on dokuz hastalarına ayrılan hastanelerdeki doğrulanmış hastaların her biri için kişiye özel reçeteler hazırladık, dedi. Tedavilerde geleneksel Çin tıbbı ilaçları ve batılı ilaçlar birlikte uygulandı. Bu semptomları hafifletiyor, hastalığın ilerlemesini yavaşlatıyor ve iyileşmeyi hızlandırıyor. Doktorlar kaynatılarak içilen geleneksel Çin tıbbı bitkisel ilaçlarını ayrıca fiziksel egzersizler gibi diğer tedavilerle birlikte kullanıyor. Sanşi Geleneksel Çin Tıbbı Üniversitesi'nin ilk bağlı hastanesi başkan yardımcısı, geleneksel Çin tıbbı tedavisinin hastanın psikolojisi ve duygu düzenlemesine faydalı olacak bazı yöntemlerini de uygulayacağız, dedi.